Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hileleri deneyeceğiz arkadaşlar. Eğlenceli ve e, güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Yani videomuza hemen uzatmadan geçelim. Öyleyse videomuza geçelim demeden önce arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu videoyu çekmek için o kadar uğraşıyoruz arkadaşlar. Yani uğraşıyorum. Öyleyse videomuza hemen geçelim arkadaşlar. Abone olmazsanız canınız sağ olsun. Öyleyse videomuza geçelim. <laughs> Şimdi arkadaşlar ilk hilemiz için şimdi çok çekeyim. Başka bir hileden gelmiş. Size küçük bir fragman göstermek istiyorum. Dı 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 dı. Ay reklam yapmadım. Neyse. Böyle bir fragman gösterdim. Anladınız mı? Anlamadınız herhalde. Evet, anlamadınız. Çünkü ben görsem ben de anlamam zaten. Evet. Belki anlardım yani. Çok kadar emin değilim. Şöyle bir tane havluya ihtiyacımız var. Sabun ve suya ihtiyacımız var. Biraz böyle sabun sıkmak istiyorum. Sıkmak. Böyle dursun bu. Şöyle döküyorum suyunu. Ondan sonra evet arkadaşlar böyle köpük çıkıyor işte. Böyle ilk hayatlarımız böyle bir şeydi. Sıkının makyajı. Wow. Şaka yaptım tabii ki arkadaşlar. Bunda makyaj falan olmaz. Sıvı sabun bir kere, sıvı sabun bir kere yüze bile su sıkmaz yani. Sürülmez yani. Güzel bir e, şey. Bir güzel bir deney oldu. Ha, hile hayat hilesi oldu. Ama yani şimdi puan kısmına geçersek bence bir yedi ve sekiz, sekiz puan hak ediyor canım. yedi veya sekiz puanı hak ediyor arkadaşlar. Hiç kararlı değilim. Hiç kararım yok. Karar veremiyorum bir türlü. yedi mi sekiz mi yedi mi sekiz mi? Çok da abartılacak bir şey değil. yedi olsun bence yani. Öyleyse diğer ama güzel mi? Güzel arkadaşlar. Öyleyse diğer hilemize geçelim. Şimdi diğer hilemiz için arkadaşlar bir telefona ihtiyacım var. Bir de böyle bir tükenmez kaleme ihtiyacım var ama ya. Şöyle kolum bir kola ihtiyacımız var arkadaşlar. Şuraya şöyle. Daha şunu yapayım ben. Bunları zaten istesem de yapamam. Çünkü solla yazamam. Şimdi arkadaşlar şöyle fotoğraf kısmını açıyoruz. Flashlı fotoğraf çekeceğiz. Şöyle flash'ımızı açıyorum. Şöyle flash'ı şuradan açtım arkadaşlar. Hmm.
Açamamışım. Ha, şimdi açtım. Evet. Şimdi arkadaşlar bu burada bir dursun canım. Şuraya bir kare çiziyorum. İnşallah çıkar. Çıkar çıkar ya. Çık, çıkmayacağını düşünmüyorum. Şöyle. Şöyle çiziyorum. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar, kapıyı kapatıyorum. Çok ses geliyor. Böyle oldu arkadaşlar. Tamam, şimdi çekiyorum. Elektrik çarpıyormuş arkadaşlar. Ay bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Ben böyle rahat rahat çekiyorum da. Yani şimdi canım acırsa. Tamam, neyse, bismillah diyelim. Her kapının, yani yolun kapısı herhalde bismillahla açılır. Herhalde değil. Öyle zaten. bir, iki, üç bismillah. Hiçbir şey olmadı. Daha dinliyorum. Neden olmadı ki? Hı. bir, iki, üç bismillah. Hiçbir şey olmadı. Şimdi çekiyorum. Bir daha deneyelim. bir, iki, üç bismillah. Bismillah. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Ay bu beni sinir edecek. Bir daha deniyorum. bir, iki, üç bismillah. Bismillah. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Gayet de güzeldi, fotoğrafımı çekti yani. Bir şey olmuyor, yalan. Böyle şeylere inanmayın. Olmadı. <clears throat> Olmadı. Sıradakine geçiyoruz. Ya arkadaşlar şimdi böyle üçüncü hileye bakıyorum da. Kesinlikle hile yani arkadaşlar. Çok belli etmiş kendini. Şöyle size de, sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle yapalım. Bir dakika arkadaşlar.
Bu gördüklerimin gerçek olmasına imkan yok.
Bu.
Hemen denemeye gidiyorum. Bakalım gerçek mi? Nasıl ya? Bu nasıl gerçek olabilir ki?
Yani şimdi arkadaşlar siz de görünce inanmamışsınızdır herhalde. Ben de inanmadım. Yani adamın bir e, hareketlerinden beri belli oluyor. Nasıl olabilir ya? Bu nasıl? Deyişinden de belli oluyor. Ama ben yine de sizler için denemek istiyorum. Sizler için de gerçi merak ettiğim için de oluyor birazcık da. Aslında merak etmiyorum. Onun canı biliyorum ama yine de deniyorum. Şöyle yapıyordu. Orada zaten bir yüzüne bir şey yapıyor. Yüzü biraz göçük gibiydi.
Yok bir şey. Allah aşkına böyle bir şey olsaydı daha önceden ortaya çıkardı zaten. Yok. Bir şey yok. Yok. Pas. Sıfır. Arkadaşlar sıradaki hayat hilesi için bu bir tane şeyle iki tane hile deneyeceğim. Ama tabii ki ayrı ayrı. Aynı şey olacak yani. Neyse arkadaşlar. İzledikçe anlarsınız zaten. Ay bunun kapağını çıkmışım. Şimdi arkadaşlar sıradaki şeyimiz yumurtayı kıracağım. Sonra bunu yapacağım. Açacağım. Şöyle böyle yapacağım. Sonra böyle yapınca içine giriyormuş. Böyle yapınca mı bir şeydi çok hatırlamıyorum. Eski bir hile aklımdan kalma. Deniyoruz. Malzemeleri getireyim. Arkadaşlar onu denemeden önce başka bir hile deneyeceğim. O da kırmayla alakalı. Şimdi bu biraz değişik bir hile olacak. Şimdi flash'ın böyle tutuyormuşum. Sonra kırınca yumurta çürük oluyormuş galiba. Çürük çıkıyormuş. Deneyeceğim. Bismillah diyorum. Turuncu bir şeyler gözüküyor arkadaşlar. Şöyle. Vallahi Allah, arkadaşlar bu bence olacak. Ben bunu kırmayayım bence. Bismillah. Allah'ım çok korkuyorum. Ben neden böyle bir işe başvurdum ki ya? Bu ne ya? Yalan bu. Turuncu. Gördüğünüz üzere turuncu arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Yalancılar. Yok. Bunu on üzerinden sıfır veriyorum. Yok. Olmadı. on üzerinden sıfır veriyorum. Şimdi bu sıradakini ben denemiştim arkadaşlar. Ay bir dakika oluyor arkadaşlar. Bir dakika bunu size göstermem gerek. Zaten ben bunu denemiştim de. Ay bu yumurtanı bunu yumurta yapmayayım şimdi. Peçete alıyorum bir dakika. Evet arkadaşlar kameramı şu şekilde kurdum. Yumurta biraz kenara geç. Arkadaşlar görmüyor seni. Tamam şöyle. Bir dakika az önce oluyordu bu ya. Ciddi misin? Şimdi yapamıyorum. Arkadaşlar bir dakika şaka gibi. Olmuyor. Az önce çekiyordum. Oluyor. Arkadaşlar şaka gibi. Olmadı arkadaşlar. Yanlışlıkla patlattım yumurtayı ya. Eyvah. Arkadaşlar yanlışlıkla yumurtayı patlattım. Olmadı. Bu hile de oluyordu yani.
Kokmuyor ya, şaka. Arkadaşlar bu oluyordu ama şu anda patlattım. Zaten siz de gördünüz değil mi arkadaşlar? Öyle bir girermiş gibi oluyordu. Yani bence bu hile oluyor. Yani bence değil arkadaşlar. Ben bunu denemiştim. Gerçekten yürekten söylüyorum. Gerçekten oluyor. Yani inanmıyorsanız deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben şu anda bunu ne yapacağım çok şaşırdım yani. Kafamı koyacağım. Ne olacak böyle? Uf, neyse arkadaşlar sıradakine geçelim. Ben bir, bir şekilde halledeceğim. Bir şeyler yapacağım. Evet arkadaşlar şimdi sıradaki hilemizle karşınızdayım. Sıradaki hilemiz içinde bir pet şişe, bir plastik kap, plastik kap, bir tane bulaşık şeyi, bulaşık sabunu, bir tane e, bıçak, bir tane de peçete. Söyleme, söylenmedik bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Şimdiki hilemizde arkadaşlar şöyle bunu kesiyoruz. Kesemiyoruz. Neden neden? Kesemiyoruz. Ben bunu bir, bir türlü kopartıp geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar Allah'ım şükürler olsun artık kesebildim şunu. Son çareyi makasla buldum. Şöyle. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce şöyle birazcık şöyle. Birazcık da su lazım. Ha bu arada malzemelerimizden bir tanesi de su arkadaşlar. Su doldurup geliyoruz. Yeterli. Karıştırıyorum. Neyle karıştırayım? Karıştırıyorum. Tamam. Şimdi bir dakika nasıl yapacağımı unuttum. Bir bakıp durayım hemen. Evet arkadaşlar şimdi bir tane malzeme unutmuşum bu arada. Şimdi gördüm. Lastik. Lastik. Yani normal lastik yapıyordum ama ben tokayla yapıyorum. Yani lastik aynı şey sonuçta. Bir de bunun yerine de ıslak mendil kullanıyoruz arkadaşlar. Yanlış bir şeyler olmuş. <laughs> Özür dilerim. Şöyle yapıyoruz. Islak şöyle. Islak mendilimizi şöyle. Gerçi ıslak mendil peçete bir, bir şey değiştireceğini düşünmüyorum.
Tamam. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bu son hilemizdi bu arada arkadaşlar. Şöyle. Hı, tamam. Şimdi bunun kapağı, kapağı kapalıydı benimki. Şimdi batırıyorum. Su koyup karıştırdım bu arada arkadaşlar bunu. İşte bu. Çok güzel arkadaşlar. Ya çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Çok güzel arkadaşlar. Onun üzerine onun hem köpüğü böyle bir ballı ballı çıkıyor. Çok güzeldi. Evet arkadaşlar, harika güzel bir videonun daha sonuna geldik. Çok güzel bir videodu bence arkadaşlar. Ben e, yaparken yani eğlendim. Eğlendim arkadaşlar. Yani yaparken böyle heyecanlandım. Eğlendim. Eğlendim. Yani mesela şunda çok eğlendim. Diğerlerinden çok emin değilim. Ama şunda mesela çok eğlendim yani. Ay. Çok eğlendim arkadaşlar. Siz de umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Öyle bir şey yapmıyorum. Sürmüyorum. Eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Öyleyse videomu artık bir kapanış yapmak istiyorum. Öyleyse kapanışı yeni icadım köpüm köpüşişomoki ile birlikte size şöyle bir kapanış yapmak istiyorum. Bir dakika, olmadı. Bay bay. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hileleri deneyeceğiz arkadaşlar. Eğlenceli ve e, güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Yani videomuza hemen uzatmadan geçelim. Öyleyse videomuza geçelim demeden önce arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu videoyu çekmek için o kadar uğraşıyoruz arkadaşlar. Yani uğraşıyorum. Öyleyse videomuza hemen geçelim arkadaşlar. Abone olmazsanız canınız sağ olsun. Öyleyse videomuza geçelim. <laughs> Şimdi arkadaşlar ilk hilemiz için şimdi çekeyim. Başka bir hileden gelmiş. Size küçük bir fragman göstermek istiyorum. Dı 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 dı. Ay reklam yapmayalım. Neyse. Böyle bir fragman gösterdim. Anladınız mı? Anlamadınız herhalde. Evet, anlamadınız. Çünkü ben görsem ben de anlamam zaten. Evet. Belki anlardım yani. Çok kadar emin değilim.
Şöyle bir tane havluya ihtiyacımız var. Sabun ve suya ihtiyacımız var. Biraz böyle sabun sıkmak istiyorum. Sıkmak. Böyle dursun bu. Şöyle döküyorum suyumu. Ondan sonra evet arkadaşlar böyle köpük çıkıyor işte. Böyle ilk hayatlarımız böyle bir şeydi. Sıkının makyajı. Wow. Şaka yaptım tabii ki arkadaşlar. Bunda makyaj falan olmaz. Sıvı sabun bir kere, sıvı sabun bir kere yüze bile su sıkılmaz yani. Sürülmez yani. Güzel bir e, şey. Bir güzel bir deney oldu. Ha, hile hayat hilesi oldu. Ama yani şimdi puan kısmına geçersek bence bir yedi ve sekiz, sekiz puan hak ediyor canım. yedi veya sekiz puanı hak ediyor arkadaşlar. Hiç kararlı değilim. Hiç kararım yok. Karar veremiyorum bir türlü. yedi mi sekiz mi yedi mi sekiz mi? Çok da abartılacak bir şey değil. yedi olsun bence yani. Öyleyse diğer, ama güzel mi? Güzel arkadaşlar. Öyleyse diğer hilemize geçelim. Şimdi diğer hilemiz için arkadaşlar bir telefona ihtiyacım var. Bir de böyle bir tükenmez kaleme ihtiyacım var ama siyah. Şöyle kolum, bir kola ihtiyacımız var arkadaşlar. Şuraya şöyle. Daha şunu yapayım ben. Bunları zaten istesem de yapamam. Çünkü solla yazamam. Şimdi arkadaşlar şöyle fotoğraf kısmını açıyoruz. Flashlı fotoğraf çekeceğiz. Şöyle flash'ımızı açıyorum. Şöyle flash'ı şuradan açtım arkadaşlar. Hmm. Açamamışım ha. Şimdi açtım. Evet. Şimdi arkadaşlar bu burada bir dursun canım. Şuraya bir kare çiziyorum. İnşallah çıkar. Çıkar çıkar ya. Çık, çıkmayacağını düşünmüyorum. Şöyle. Şöyle çiziyorum. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar, kapıyı kapatıyorum. Çok ses geliyor.
Böyle oldu arkadaşlar. Tamam, şimdi çekiyorum. Elektrik çarpıyormuş arkadaşlar. Ay bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Ben böyle rahat rahat çekiyorum da. Yani şimdi canım acırsa. Tamam, neyse bismillah diyelim. Her kapının, yani yolun kapısı herhalde bismillahla açılır. Herhalde değil. Öyle zaten. bir, iki, üç bismillah. Hiçbir şey olmadı. Diğer dinliyorum. Neden olmadı ki? Hı. bir, iki, üç bismillah. Hiçbir şey olmadı. Şimdi çekiyorum. Bir daha deneyelim. bir, iki, üç bismillah. Bismillah. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Ay bu beni sinir edecek. Bir daha deniyorum. bir, iki, üç bismillah. Bismillah. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Gayet de güzeldi, fotoğrafımı çekti yani. Bir şey olmuyor, yalan. Böyle şeylere inanmayın. Olmadı. <clears throat> Olmadı. Sıradakine geçiyoruz. Ya arkadaşlar şimdi böyle üçüncü hileye bakıyorum da. Kesinlikle hile yani arkadaşlar. Çok belli etmiş kendini. Şöyle size de, sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle yapalım.
Arkadaşlar
Bir dakika arkadaşlar bu.
Bu gördüklerimin gerçek olmasına imkan yok. Hemen denemeye gidiyorum. Bakalım gerçek mi? Nasıl ya? Bu nasıl gerçek olabilir ki?
Yani şimdi arkadaşlar siz de görünce inanmamışsınız herhalde. Ben de inanmadım. Yani adamın bir e, hareketlerinden beri belli oluyor. Nasıl olabilir ya? Bu nasıl? Deyişinden de belli oluyor. Ama ben yine de sizler için denemek istiyorum. Sizler için de gerçi merak ettiğim için de oluyor birazcık da. Aslında merak etmiyorum. Onun canı biliyorum ama yine de deniyorum. Şöyle yapıyordu. Orada zaten bir yüzüne bir şey yapıyor. Yüzü biraz göçük gibiydi. Yok bir şey. Allah aşkına böyle bir şey olsaydı daha önceden ortaya çıkardı zaten. Yok. Bir şey yok. Yok. Pas. Sıfır. Arkadaşlar sıradaki hayat hilesi için bu bir tane şişeyle iki tane hile deneyeceğim. Ama tabii ki ayrı ayrı. Aynı şey olacak yani. Neyse arkadaşlar. İzledikçe anlarsınız zaten. Ay bunun kapağını açık unutmuşum.
Şimdi arkadaşlar sıradaki şeyimiz yumurtayı kıracağım. Sonra bunu yapacağım. Açacağım. Şöyle böyle yapacağım. Sonra böyle yapınca içine giriyormuş. Böyle yapınca mı bir şeydi çok hatırlamıyorum. Eski bir hile aklımdan kalma. Deniyoruz. Malzemeleri getireyim. Arkadaşlar onu denemeden önce başka bir hile deneyeceğim. O da kırmayla alakalı. Şimdi bu biraz değişik bir hile olacak. Şimdi flash'ını böyle tutuyormuşum. Sonra kırınca yumurta çürük oluyormuş galiba. Çürük çıkıyormuş. Deneyeceğim. Bismillah diyorum. Turuncu bir şeyler gözüküyor arkadaşlar. Şöyle. Vallahi Allah, arkadaşlar bu bence olacak. Ben bunu kırmayayım bence. Bismillah. Allah'ım çok korkuyorum. Ben neden böyle bir işe başvurdum ki ya? Bu ne ya? Yalan bu. Turuncu. Gördüğünüz üzere turuncu arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Yalancılar. Yok. Bunu on üzerinden sıfır veriyorum. Yok. Olmadı. on üzerinden sıfır veriyorum. Şimdi bu sıradakini ben denemiştim arkadaşlar. Ay bir dakika oluyor arkadaşlar. Bir dakika bunu size göstermem gerekiyor. Zaten ben bunu denemiştim de. Ay bunu yumurtanı bunu yumurta yapmayayım şimdi. Peçete alıyorum bir dakika. Evet arkadaşlar kameramı şu şekilde kurdum. Yumurta biraz kenara geç. Arkadaşlar görmüyor seni. Tamam şöyle. Bir dakika az önce oluyordu bu ya. Ciddi misin? Şimdi yapamıyorum. Arkadaşlar bir dakika şaka gibi. Olmuyor. Az önce çekiyordum. Oluyor. Arkadaşlar şaka gibi. Olmadı arkadaşlar. Yanlışlıkla patlattım yumurtayı ya. Eyvah. Arkadaşlar yanlışlıkla yumurtayı patlattım. Olmadı. Bu hile de oluyordu yani. Korkmuyor ya şaka. Arkadaşlar bu oluyordu ama şu anda patlattım. Zaten siz de gördünüz değil mi arkadaşlar? Öyle bir girermiş gibi oluyordu. Yani bence bu hile oluyor. Yani bence değil arkadaşlar. Ben bunu denemiştim. Gerçekten yürekten söylüyorum. Gerçekten oluyor. Yani inanmıyorsanız deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben şu anda bunu ne yapacağım çok şaşırdım yani. Kafamı koyacağım. Ne olacak böyle? Uf, neyse arkadaşlar sıradakine geçelim. Ben bir, bir şekilde halledeceğim. Bir şeyler yapacağım. Evet arkadaşlar şimdi sıradaki hilemizle karşınızdayım. Sıradaki hilemiz içinde bir pet şişe, bir plastik kap, Plastik kap. Bir tane bulaşık şeyi, bulaşık sabunu. Bir tane e, bıçak, bir tane de peçete. Söyleme, söylenmedik bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Şimdiki hilemizde arkadaşlar. Şöyle. Bunu kesiyoruz. Kesemiyoruz. Neden neden? Kesemiyoruz. Ben bunu bir, bir türlü kopartıp geliyorum arkadaşlar. Bekleyin.